Merhaba arkadaşlar. Malum haliniz Türkiye bir haftadır Sezen Aksu'nun söylemiş olduğu bir şarkının sözleriyle yatıyor kalkıyor. Meseleyi biliyorsunuz. Dolayısıyla çok uzatmayacağım. Fakat burada Sezen Aksu'ya katılmadığımı, bir sanatçı olarak sözlerini süzerek söylemesi gerektiğini, toplumun kutsallarıyla çatışmaması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Büyük bir sanatçıdır. Dinlerim, dinletirim, severim ama bir hata yapmıştır. Toplumdan özür dileyebilir. İkinci olarak takdir edersiniz ki Zülfü Livaneli yine iyi bir sanatçı. Kendisine destek olmak istedi. Türk halk edebiyatında, türkülerinde, Anadolu irfanında cahil kelimesinin karşılığıyla Sezen Aksu'ya destek verme gayretine girdi. Haklı olabilir. Fakat takdir edersiniz ki Zülfü Bey aynı ifadeyi aynı yerde, aynı şarkıda Mustafa Kemal için kullanamaz. Kullanamazsınız. Türkiye'de sizi linç ederler. Evet, biz Hazreti Adem ile Mustafa Kemal'i kıyas etmiyoruz. Çünkü birisi peygamberdir, birisi sıradan bir liderdir. Ve üçüncü olarak bugün Erdoğan ne yaptı? Bugün Erdoğan camide yine siyasete dini alet etti. Hem de imamın elinden mihraptan mikrofonu alarak, imamın elinden mikrofonu kapıp Hazreti Adem'e, Hazreti Havva'ya dil uzatanların dilini koparacaklarını söyledi. Bu adam tam bir bela, tam bir musibet. Hem Türkiye için hem dünya için. Kendisi için, tahtı için, sarayı için, oturduğu koltuk için, ileride yargılanmamak için yakmayacağı, yakamayacağı hiç kimse ve hiçbir şey yok. Bütün dünyayı ateşe atabilir. Hasta diktatör ne söylediğini bilmiyor. Herkesi kendisine ve toplumu birbirine düşman ediyor, düşman etmeye devam ediyor. Lütfen bu adamdan bir an evvel kurtulunuz. Eğer kurtulmazsanız hem kendini yakacak hem sizi yakacak. Hasta, ekonomiyi konuşması gerekirken, Türkiye'yi yönetmediğini konuşması gerekirken, defolup gitmesi gerekirken sanatçılara sataşarak, insanlara sataşarak gündemi değiştirmeye, yerini sağlamlaştırmaya gayret ediyor. Ona prim vermeyin. Lütfen dikkat edin, dikkat edelim ve bu adamı bir an evvel gönderip kurtulalım. Allah yar ve yardımcınız olsun muhabbetlerimle.